İlk yarı bitiyordu ki, Kayseri'de tam maç bitiyordu ki, son dakika golleriyle kazandı Kayserispor. Daha önce son dakikalardaki gollerle kazanan Beşiktaş'sa kaybedendi bu kez. Bu sezon Anadolu'daki ilk yenilgisini aldı böylece. İki takımın Arjantinlileri de buluştu sahada.
¿Con qué? Con la de tenis, con la de Babi. Sí. No se puede jugar con tapones. Con tapones no, ¿eh? Por lo menos está congelado. Fuimos a Ankara y a Konya. Había nieve.
Bazı takımlarda ortada sıçan oynanırken moda olan yere topu düşürenin kulağına tıklama cezası Kayseri boyut değiştirmişti. Onlar kulak tıklatma yerine topu düşürenin kafasına vurdular. Taraflar maç başlamadan önce birbirlerine şans dileyerek öpüştü. İlk yarı bitiyordu ki golsüz bitmedi. Maç bir sıfır bitecek sanılırken iki sıfır oldu. Kayserispor çiçeklerle ve güllerle karşıladığı Beşiktaş'ı işte böyle iki golle gönderdi. Sonrasındaysa Kayseri'de şölen vardı.